Çok konuşuluyor, ben de bölgeye gittiğim için. E, yaparsa Erdoğan yapar diye kendi aralarında konuştukları bir böyle artık şeye dönüşmüş, o slogana dönüşmüş. Kulağınıza gelmiştir. E, bunu duyuyor musunuz? Vatandaşlardan duyduğunuzda ne hissediyorsunuz merak ediyorum. Yaparsa Erdoğan yapar diye bir cümle.
Duyuyorum. Yani şimdi onu Erdoğan değil de yaparsa reis yapar.
Evet, bunu da söylüyorlar.
Tabii mutlu oluyorum ve ha demek ki vatandaş bunu teyit ettiğine göre görevi yapmışız ama bitmez. Hı. Devam edeceğiz. Çünkü daha yapacak çok işimiz var. Allah'ın izniyle bundan sonra da milletimize mahcup olmayacağız. Çünkü bir yıllık biliyorsunuz bir ayrıca sözümüz var.
Evet.
Yani buradaki Defne Hastanesi bunun örneğidir. Biz dedik ki üç ayda bunu yapacağız. Hemen çıktı bir tanesi, neye göre yapıyorsun dedi. Ya adam zavallı.
Hayır ama şöyle bir temel atma fotoğrafı ortaya çıktı. O fotoğraf üzerinden ya bu nasıl garip tuhaf bir temel, e, öyle koydular bir şey gittiler diye bir yorum yapıldı yani.
O benzer şeyler ama gaz yok, petrol yok.
Ha, o ayrı.
Onların hepsinde de oldu.
Hayır burada bir
Şimdi Ahmet Bey, şimdi bunlar inşaat mühendisi veyahut da müteahhit değil ki ya. Alınmaz bu işten. Şimdi yalan, tabii tabii yalan üzerine bunlar bir şeyler bina ediyorlar.
ha o öyle atılır o diyorsunuz siz.
Bakın biz İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda Profesör Doktor Murat Dilmener Hastanesi'ni yaptık. O Covid döneminde. bin altı odalı. bin altı odalı. Ve üç ayda biz orayı bitirdik.